Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birbirinden lezzetli tarifleri sizlerle birlikte kanalımda yapmaya devam ediyoruz. Sizler de bu güzel tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor ve hemen bugünkü tarifime geçmek istiyorum. Bugün sizlere çok güzel fındıklı bir şekerpare tarifi vereceğim. Farklı bir şekerpare tarifi yine kanalımda mevcut. Açıklama bölümüne onun linkini bırakırım. Dilerseniz o tarifi de uygulayabilirsiniz. O da çok güzel ve lezzetli oluyor. Bu da çok güzel olacak inşallah. Şimdi dilerseniz malzeme listesini hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Fındıklı şekerparemiz için gerekli olan malzemelerimiz 3,5 su bardağı unumuz var. 3 adet yumurtamız var. Burada bir tane yumurta sarısı var. Bunu üzeri için kullanacağız. Bu yumurtamızın akını da ben yine buraya koydum. Yani 3 tam yumurtamız ve bir de yumurtanın akı mevcut burada. 200 gram margarinimiz var oda sıcaklığında. 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimiz var. 2,5 yemek kaşığı irmiğimiz var. 3 yemek kaşığı toz fındığımız var. 2 paket kabartma tozumuz var ve de bir de şerbetimiz olacak. Gerçekten az malzemeli çok güzel bir tatlı olacak. 4 su bardağı şekerimizi 4 su bardağı suyla birlikte tenceremizin içerisine alıyoruz. Şerbetimiz sıcak olacak. Tatlımız fırından çıktığında hemen sıcak şerbetimizi üzerine dökeceğiz. O yüzden siz o aşamayı kendiniz tatlınız fırından çıktığında şerbet sıcak olacak şekilde ayarlayın. Şimdi ben hemen yapılışına geçmek istiyorum. Karıştırma kabımızın içerisine yumurtalarımızı alalım. Ve 200 gram margarinimiz vardı. Hemen onu da ekleyelim. Pudra şekerimizi alıyoruz. İrmiğimiz, fındığımız, 2 paket kabartma tozumuz vardı. Hemen onu da ekliyoruz. Ve bütün malzemelerimizi unumuzu eklemeden önce güzelce karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam elde edene kadar. Bütün malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi yavaş yavaş ununu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Burada 3,5 su bardağı un var. Ben yine her zaman olduğu gibi kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum ve en son ne kadar un kullandığımı tabii ki yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi unumuzu ekleyelim ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, fındıklı şekerparemizin hamurunu yoğurduk, hazır hale geldi. Böyle çok yumuşak güzel bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Tam 3,5 su bardağı un benim hamurum için yeterli oldu. Sizler yine her zaman olduğu gibi kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyerek hamurunuzu yoğurursunuz. Şimdi hamurumuzdan bu şekilde çok büyük olmamak şartıyla ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz ve güzelce hamurumuzu yuvarlıyoruz. Çok hafif üzerine bastırıyoruz ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin üzerine koyuyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parça koparıyoruz ve hamurumuzu avuç içinde güzelce yuvarlıyoruz. Ve hafifçe üzerini bastırıyor, tepsimizi alıyoruz. Ben şimdi bütün hamurumu ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak bu şekilde yuvarlayıp üzerini çok hafif bastırarak tepsime koyarak tamamlıyorum. Sonrasında diğer işlemlerimizi yine sizlerle birlikte yapmaya devam ediyoruz. Tatlılarımızın hepsini tepsimize aldık, yuvarladık ve hazırladık. Şimdi yapmamız gereken ayırmış olduğumuz yumurta sarısını tatlılarımızın üzerine sürmek. Şimdi ilk olarak tatlımızın üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Daha sonra birkaç dakika boyunca bu şekilde bekliyoruz. Ve birkaç dakikanın sonunda tekrar tatlılarımızın üzerine bir kat daha yumurta sarısı sürüyoruz. Sonrasında diğer işlemlerimize devam edelim. Ben şimdi öncelikle bir kat yumurta sarısını sürüyorum. Sonrasında yine ikinci katı sürerken sizlere o kısmı çekeceğim. Birkaç dakika boyunca ilk sürmüş olduğumuz yumurtayla birlikte beklettik tatlımızı ve şimdi ikinci kat yumurtamızı tekrar üzerine sürüyoruz. Ve ikinci kat yumurta sarılarımızı da sürdükten sonra tatlılarımızın üzerine birer tane fındık yerleştiriyorum. Bu aşamada eğer ki fındığınız yoksa ya da fındık kullanmak istemezseniz çatalla çizikler de yapabilirsiniz. Şimdi fındıklarımızı koyduktan hemen sonra fırınımızı 60 dereceye ayarlıyoruz. 60 dereceye ayarlamış olduğumuz fırınımızda 10 dakika kadar tatlımızı tutuyoruz ve kabarmasını sağlıyoruz. 10 dakikanın sonunda tatlımızı fırından çıkarıyoruz ve fırınımızı 160 ya da 165 dereceye ayarlıyoruz. Sonrasında 165 dereceye geldiğinde fırınımız tekrar tatlımızı fırına koyuyoruz ve 15 dakika boyunca daha kızarması için bekliyoruz. 15 dakika kadar daha fırında tuttuktan sonra tatlımızı fırından alıyoruz. Bu aşama gerçekten çok önemli. Şimdi ben hemen tatlımızı 60 dereceye ayarlamış olduğum fırına götürüyor. 10 dakika bekletiyor. Sonra fırının derecesini yükseltip tekrar fırına atıp 15 dakika kadar daha pişirip getiriyorum. Evet arkadaşlar, tatlımız fırından çıktı ve ilk sıcağı gitmeden hemen sıcak şerbetimizi tatlımızın üzerine gezdiriyoruz.
Bu şekilde tatlımızı bir süre dinlendiriyoruz. Şerbetini içine çekmesi için bekliyoruz ve sonrasında fazla şerbetini içinden alarak servis yapabiliyoruz arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve lezzetle kalın.